1917'de Alman İmparatoru Wilhelm, dünya tarihine 1. Dünya Savaşı'nın en başarılı müdafası olarak geçen Anafartalar savunmasının yapıldığı Çanakkale cephesini bizzat ziyaret ediyor. Aynı yıl yine müttefikimiz Avusturya Macaristan İmparatoru 1. Karl ve eşi İmparatoriçe Zita Türkiye'ye geliyor. Sirkeci Garı'nda Sultan 5. Mehmet Reşat, Veliaht Vahdettin, Sadrazam Talat Paşa, Başkumandan Vekili ve Harbiye Nazırı Enver Paşa ve diğer Osmanlı devlet adamlarından oluşan bir heyet tarafından karşılanan İmparator ve eşi Dolmabahçe Sarayı'nda ağırlanıyor. 1917'de amcasının ölümü üzerine tahta geçen İmparator 1. Karl, çökmekte olan Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu kurtarmak amacıyla yönetim şeklinde bazı değişiklikler yapmış ve 1. Dünya Savaşı'ndaki müttefikine bir nezaket ziyaretinde bulunmuştu.